Yunanistan'dan Rafale'ler için Fransa'ya dudak uçuklatan para. Ekonomik açıdan zor günler geçiren ve bu yıl ekonomisinin yüzde on nokta beş daralacağı öngörülen Yunanistan, Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye kafa tutmaya çalışıyor. Bu seneki bütçede silahlanmaya ayrılan payı beş kat artıran Atina yönetiminin Fransa'dan alacağı on sekiz Rafale savaş uçağı için iki nokta üç milyar avro ödeyeceği açıklandı. Bu uçaklardan sadece altısı yeni üretim olacak. Savaş jetlerinin on ikisinin ikinci el olduğu duyuruldu. Doğu Akdeniz ve Ege'deki gerilimin gölgesinde Atina yönetimi yıllardır içinde olduğu mali zorluklar, kemer sıkma politikaları ve Avrupa Birliği'nin desteği sayesinde zorlukla ayakta durabilen ekonomik tablolarına rağmen iki bin yirmi bir için bütçelenen silahlanmaya ayırdığı payı beş kat artırma yoluna gitmişti. Savunmaya iki bin yirmi bir için beş nokta kırk dokuz milyar avro, savunma harcamalarındaki silahlanma kalemlerine ise iki buçuk milyar avro pay ayırdığını açıklayan Atina'nın askeri harcama planı ise son on bir yılın en yüksek düzeyine ulaşmıştı. Yunanistan bütçe hedeflerine göre bu yıl ekonomisinin yüzde on virgül beş daralacağı öngörülüyor.